Ki sümme siz peygamberi Allah'a şerik koşuyorsunuz diyor ya. Biz peygamberi Allah'a şerik koşmuyoruz. Peygamber Allahu Teala'nın matlub ve gayri matlub vahisi dışında konuşmadığı için Allahu Teala onu yeryüzünde kendisi kendi kendi adına temsil olarak nasıl ki ibadet cihetiyle Kabe'yi seçmiş ve bize emrediyorsa oraya dönmeyi, oraya namaz kılmayı emrediyorsa aynı keza itaat, kendisine itaat konusunda da bir Resul göndermiş ve onu da koyuyor. Diyor ki buna itaat bana itaattır diyor. Siz o Resul'e ve Nebiye, o size gönderilmiş olan en salih, en hasen, en şerefli olan beşeri itaat etmezseniz bana itaat etmemişsiniz diyor. Bugün biri çıkıp diyebilir mi? Sen Kabe'ye tapıyorsun. Biz Kabe'ye tapmıyoruz. Biz Kabe'nin Rabbine ibadet ediyoruz. Allahu Teala nasıl ki gökte melekler için Beytül Ma'mur'u inşa etmiş ve melekler cihat olarak oraya dönüp ibadet ediyorlarsa Rabbim yeryüzünde de insanlar için kendisine ibadet edilecek cihat olarak Kabe'yi benimsemiş ve seçmiştir. Onu ilk insan olan Hazreti Adem Aleyhisselam'la beraber yapmış. Hatta Hazreti Adem yeryüzüne geldiğinde Cebrail Aleyhisselam'la Hazreti Adem Aleyhisselam bugün Kabe'nin olduğu yerde büyük kayaları taşıyarak orada Kabe'nin temellerini oluşturmuş. Sonra Allahu Teala insanlar olmadığından, tek insan olduğundan dolayı meleklere emrediyor. Beytül Ma'mur indiriliyor. Orada Hazreti Adem Aleyhisselam meleklerle beraber ibadet ediyor. Meleklerle beraber yaşıyor. Ta ki Havva annemizden sonra çocukları olmaya başladı. Yeryüzüne yayıldılar. Ve hatta diyorlar ki yani Nuh Aleyhisselam'ın tufanına kadar da Beytül Ma'mur yani meleklerin beyti de yeryüzündeydi. Ta ki Allahu Teala insanoğlu putperestleşti. İnsanoğlu aklıyla bak bak dikkat edin, peygamberleri, resulleri ve salihleri terk ettiler. Akıllarını devreye koydular. Şeytan da o akıl üzerinde onlara mantık yürütmeye başladı. Ya siz bunları görmek istemez miydiniz? Siz bunlarla oturmak istemez miydiniz? Vefat etmiş insanlar üzerinde onlar da evet istiyoruz. Ama Allah onlara zaten bunu yasaklamış. Bak bazen tavizler, iyi niyetler diyor ya, her zaman iyi niyet taşları, iyi niyet amacıyla atılan her adım sonra insanları farklı yerlere götürür. Çünkü niyet iyi olsa bile Allah'ın razı olmadığı bir fiil mutlaka insanları bir sapıklığa yüz sene sonra götürüyor. Ne oldu? İlk nesil onları görmek, onların davasını hatırlamak için resimlerini yaptı. İkinci resim onlar sohbetlerimize mevcut olsun, bizim içimizde bulunsun diye heykellerini yaptı. Onlardan sonra iki nesil sonrası geldi, onlara tapmaya başladı. Ve böylelikle putperestlik dediğimiz şirk kavramı ortaya çıkmaya başladı. Onun için hiçbir zaman kimsenin şunu söylememesi lazım. Ya iyi niyetle yapıyorlar, ne olacak? Bazen bir bid'at uydurulmuş, Peygamber aleyhissalatü vesselamın hiçbir haberi yok. Mesela düşünün, geçenlerde Regaib kandili vardı ve Salatul Hayr diye bir namazdan bahsediyorlar. Ben onunla mesela geçmişte çok araştırma yaptım. Onunla alakalı tek bir sahih hadis yok. Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan dört yüz sene sonra Kudüs'te e, Sofi Ömer diye bir adam çıkmış, o namazı kılmış. Halk da ona tabi olmuş, kendi uydurmuş.
Halk da ona tabi olmuş, sonra yayılmış yayılmış, bütün İslam coğrafyasına yayılmış. Ya ben diyorum ki kardeşim ya falan hoca bahsediyor, Bevan hoca bahsediyor. Ben diyorum ki Ebu Hanife'nin haberi yok. İmam Şafii'nin haberi yok. İmam Ebu Hanife'nin haberi yok. İmam Malik'in, Ahmed bin Hanbel'in, sahabenin, tabi'in, etba'u tabi'in haberi yok. Mübarek bunlar duymamışsa, bunlar hiçbir fıkıh kitabında bu meseleye yer açmamışsa demek ki bunun dinde bir hayri hasenatı yok. İmam Malik demiyor mu? Nebi Aleyhisselatü Vesselam yapmadığı bir şeyle kimse peygamberin üstüne çıkamaz. Yeryüzünde hiçbir beşer ibadetle, taatla, uydurduğu namazlarla Peygamber Aleyhisselatü Vesselam derecesine çıkamaz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam İslam'ı usulüyle eksiksiz olarak bize tamamlamış. Eğer bir adam İmam Malik'in ve diğer alimlerin dediği gibi eğer bir adam derse ki ya filan şey eksikti de ben buldum dediğinde o şunu iddia ediyor. Sümme Allahu Teala hakkıyla vahiysini tebliğ etmedi. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hakkıyla İslam'ın bütün eksiksiz bırakmıyor, eksiksiz olmak kaydıyla hiçbir şeyini tam kemal bir şekilde bize iletmedi. Kalan eksiklikleri biz tamamladık. Hem Allahu Teala iftira ediyor, hem Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a iftira ediyor. Bu kadar basit. Onun için Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de bütün ayetlerde açık ve net olarak ne diyor? Ve ati'ullah ve ati'ur Rasul leallekum turhamun diyor. Allah'a ve onun Resulüne itaat edin ki Allah size ne yapsın? Rahmet etsin.